Ne kadar kirazın fiyatı biliyor musun?
Bilmiyorum, ne bileyim. Satmayan, almayan, ne bileyim. Benim günler kurudu.
Nuri kahverengi kim onlara?
Abi kirazı böyle sapından kopacaksın, sapından.
Ya Nuri topluyor, biz neden toplamayalım?
Abi toplu git, abamı götür be.
Çağır Nuri.
Ne yapıyorsun? Sen oraya merdiven çık öyle.
Bak.
Kendini yedirir bu. Değerlidir bu.
Bırakacak değilim herhalde.
<laughs> Parasını duyuyor.
altı milyar mı, altı milyon mu?
iki milyon iki.
iki milyon mu?
Arkaya doğru bahçesi vardır onun.
Ha. He?
Arkaya doğru bahçesi var galiba.
Yok. Bak burada var ya yol olacak. Yol buranın yolu müsait olacak. Burada toprak alınmaz. Buranın coğrafi konumundan dolayı her şeyi çok değerli. Her şeyi. Mesela sebze meyve bakımından yani. Ya. Erkinci. Vallahi benim topladığımdan baklaya.
Ondan topladın tamamdı.
Bizim Ovacık var, orada var, ağaç var yani on beş yirmi kadar.
Ovacık.
Şeyde. Keçi Ovacık var ya bizim bu. Ovacık keresi yok mu?
Ben dedim bunlara ihracat malı.
Kiraz orada bizim.
He.
Kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Nasıl işler?
Çok şükür çok iyi.
Kiraz hasadı başlamış.
Kiraz hasadı başladı.
Erken değil mi?
E bunlar zaten erkenci kiraz.
Hı.
Esas ihracatlarımız bir hafta on gün sonra.
Hı.
Tabii onlar daha güzel, daha mükemmel.
Fiyatlar nasıl abi?
Fiyatlar şu anda güzel. Mesela kiraz fiyatlarımız güzel.
Kaç lira?
Mesela şu anda kiraz yüz elli iki yüz arası ihracat gidiyor. Ama on gün sonra bu yüz seksen lira, yüz liraya düşer. Ama yüz lirada gitmesi bizim için çok iyi.
Memnunsunuz.
Evet, ben şimdi yüz lirayı bu kirazı satarsam benim yüzüm güler.
Peki verim nasıl?
Verim e, bu sene hava şartlarından dolayı bazı yerlerde çok güzel, bazı yerlerde seyrek.
Hı.
Zaten seyrek olmasından dolayı bu fiyat bu yukarıları çıkıyor. Ama çok şükür Rabbim benim bahçede kiraz var. Allah vermiş. Yani nankör olmaya gerek yok.
Evet.
Rabbim o kadar güzel kiraz vermiş ki Yani inşallah yüzümüz gülecek yani.
Peki Nuri abi, işçi sıkıntısı yaşıyor musun?
İşçi sıkıntı yaşıyoruz. Onu maalesef mesela şu kirazı şu anda bin lira veriyorsun günlük, adam gelmiyor
Nasıl bir şey? Toplamak için.
toplamak için. İşçi sıkıntısı her yerde var. Yalnız bizim sektörde değil. Gene de insanlar yani bilemiyorum yani, hem krizden bahsediyorlar hem de işsizlikten bahsediyorlar. İş var, işi işe gelmiyorlar. Ben bunu anlamıyorum yani.
Şu kira...
Kiraz erkenci bir kiraz. Bu kiraz toptan kırk elli lira arasında gidiyor. Çok iyi yani. Ya bu erkenci kaliteli bir kiraz olmadı. Adı kiraz çok güzel ama bu erkenci olduğu için bu, bu pazara gidiyor bu. Bu ihracat malı değil.
Evet, aynen.
Mustafa Ali abi, sezon biraz erken mi geç mi bu yıl? Nasıl durum?
Erken.
Tabii on gün o gibi erken ya. Bir hafta on gün erken bu sene.
Sebebi ne?
Ama ne bileyim, hava şartlarıdır herhalde.
Bak.
Ama kiraz toplamak bilene göre zor değildir ya. Ama bizlere göre zor değil. Ama bilmeyene göre zor.
İyi mi?
E, bir daha. Abla, siz adamlardan daha yüksekte topluyorsunuz.
Efendim?
Nasıl iş bu? Kiraz toplama işi erkek işi mi kadın işi mi?
Yok, herkes yapar bunu ya. Elinden gelen herkes yapar.
Zor oluyor mu?
Yok, zor değil, bizi göre zor değil. Çok güzel yani.
Ee, bir insan ne kadar toplayabilir günlük?
Ya meyvesini gör bu.
Heh.
Güzel oldu mu yüz kilo toplar. yüz kilo toplar.
Peki yani normal kemer memer takmıyorsunuz. Birçok kişi zorlanır buralara çıkmaya. Siz alıştınız mı?
Ee, alışığız, alışığız bunlar. Çok şükür.
Çocukluğundan beri yapıyor musun?
Evet. Çok çocukluğumdan beri yapıyorum. Alışığız.
Peki toplayıcıları ne kadar yevmiye veriyorsunuz?
Bin liradan, hanımlara yedi yüz, sekiz yüz, erkeklere bin liradan, bin iki yüz.
Peki memnun musunuz hayatınızdan?
Ya memnunuz ya, çok şükür halimize. Memnunuz.
Para ediyor.
Ediyor yine.
Ablacığım kolay gelsin.
Sağ ol.
Ne yapıyorsun?
Kiraz seçiyorum.
Neyini seçiyorsun sen şimdi bunların?
Çürüklerini. <laughs>
Zor oluyor mu bu iş?
Zor ya, zor ya, biz alışkınız ona.
Bunların adı ne?